Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Olacağım ben. Bugün sizlerle birlikte cüzdan kullanım serisine yeni bir içerik çekeceğiz. Ne hazırlayacağız? A D A ekosistemine giriş yapacağız. Bildiğiniz gibi A D A ekosisteminin cüzdanı Yoroi Wallet. Yoroi Wallet ile ilgili bir inceleme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Nasıl kullanırız, nasıl Yoroi Wallet'ımıza para göndeririz, nasıl staking ve unstaking yaparız, governance kısmına nasıl katılırız ve benzeri konuları kapsayan bir içerik hazırlayacağız arkadaşlar. İsterseniz şöyle başlayalım. Öncelikle A D A nedir? Cardano nedir? Buradan başlayalım arkadaşlar. Cardano, akıllı sözleşmeler için halka açık bir blockchain platformu çalıştırmaya amaçlayan bir kripto para birimi ağı ve açık kaynaklı bir projedir. Cardano'nun dahili kripto para birimine A D A denir. Projenin gelişimi İsviçre merkezli Cardano Vakfı tarafından denetlenmektedir arkadaşlar. Platform iki bin on beş yılında geliştirmeye başlamış ve iki bin on yedi yılında Ethereum ve BitShares'ın kurucularından Charles Hoskinson tarafından başlatılmıştır. Platform adını Gerolamo Cardano'dan, kripto para birimi ise adını Ada Lovelance'dan almıştır arkadaşlar. A D A staking işlemleri için, doğrulama işlemleri için Proof of Stake yöntemi kullanıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yakın zamanda bununla alakalı bir içerik hazırlayacağımızı söylemiştik. Konuyu da çok fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şurada yeni bir sekme açalım. Şu gördüğünüz seçeneğe girelim. Download kısmına tıklayalım. Buradan Chrome seçelim. Chrome'a ekle diyelim arkadaşlar. Evet, cüzdan indi. Şuradan pinini açalım. Cüzdan kurulumumuza başlayalım arkadaşlar. Burada Türkçe seçeneği mevcut. Türkçe olarak kurabilirsiniz. Devam ettik. Kullanım sözleşmelerini kabul ettik arkadaşlar. Devam ettik. Cardano ödeme adresini etkinleştirmek ister misiniz diyor. Etkinleştirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar, daha önce oluşturduğunuz bir cüzdanınız varsa cüzdanı geri yükle kısmına tıklıyorsunuz. Ben ilk defa kuracak arkadaşlar için oluşturmayı göstereceğim. Cüzdan oluştura tıkladık ve Cardano'yu seçtik. Cüzdan oluştur dedik arkadaşlar. Birazdan cüzdan kelimelerimizi verecek bize. Onu bekliyoruz. Evet, verdi. Şu alanda görebilirsiniz. Sizde buğulu olacak. Şu kısmı görebilirsiniz. Şimdi kelimelerinize göre şuradan doğrulamanızı isteyecek arkadaşlar.
Size verdiği sırayla bu cüzdanlarınızı, kelimelerinizi tıklamanızı istiyor. Bu işlemi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Cüzdanınız açılmış oluyor. Gördüğünüz gibi böyle bir arayüzü var. Şu anda yükleniyor. Tabi bu cüzdan sıfır cüzdan arkadaşlar. Evet, geldi. Aşağıda ödül programlarını görüyorsunuz. Şu kısımda. Buradan gönder al işlemlerini, delegasyon listelerinizi ve oylamaları görüyorsunuz arkadaşlar. Arayüz bu şekilde. Cüzdan adresinizi görmek isterseniz şuradan ala tıklarsınız. Gördüğünüz gibi bir cüzdan adresi veriyor size. İsterseniz buradan yenisini oluşturabilirsiniz. Karmaşık görünüyor ama korkmayın. Karmaşık bir cüzdan değil. Kullanımı gayet basit. Şimdi bir deposit işlemi yaparak size anlatacağım cüzdanı. Şimdi cüzdan kurma veya geri getirme işlemleri bu şekilde. Şimdi bir cüzdanımıza bakiye gönderelim arkadaşlar ve staking işlemini inceleyelim. Daha sonrasında o işlemine bakarız. Evet, bir merkezi borsadan cüzdanımıza çekim işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şuradan alt tuşuna bastık. Adresi kopyaladık. Harici de olduğuna dikkat edin lütfen. Geldik borsaya. Adresi yapıştırdık. Max dedik. Withdrawal dedik. Evet, test getirmişler. Birisi Binance müşteri hizmetlerinden olduğunu söyleyip e, paranızı transfer etmenizi isterse tabii ki salak değiliz, göndermeyiz. Yine böyle bir airdrop e, vesaire. Hayır. Evet. İşlemi onaylamamı isteyecek şimdi. Evet, ben gerekli şifreleri girdim. Talep ettim çekilimi. Şuradan gördüğünüz gibi processing'de. Bakalım ne kadar sürecek geçmesi. Videoyu bu noktada durduruyorum arkadaşlar. Bittiğinde söyleyeceğim size. Beraberce görmüş olacağız çekim işlemi ne kadar sürüyor. Evet arkadaşlar, ortalama on beş dakika geçti. Gördüğünüz gibi çektiğim bakiye cüzdanıma geldi. Şimdi bir staking işlemi gerçekleştirelim arkadaşlar. Buradan bir validatör bulmalıyız kendimize. Burada ortalama havuz paylarını, burada ortalama getirileri, efendime söyleyeyim maliyetleri vesaire görebilirsiniz. Ben şuradan daha önce hani bakmıştım biraz. Eden'e stake edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi staking işlemi için toplam ücret iki virgül on yedi ada. Dönem başına da ortalama getiriyi burada görüyorsunuz. Şuraya bir yazalım şeyi. Evet, tamamlandı. Gördüğünüz gibi staking'e koydum. Burada da dönemleri görüyorsunuz. Bu ödül dönemleri beş günlük süreler arkadaşlar. Burada kaçıncı dönem sonu olduğu görünüyor. Burada bir süre geçtikten sonra, iki approach atladıktan sonra arkadaşlar siz de ödüllerinizi, gelecek ödülleri yaklaşık miktarları görmeye başlayacaksınız.
Orada da burada göreceksiniz o işleminizi. Şimdi bu staking kısmı kapalı, sebebi şu. Burada oylama verip yapabilmeniz için arkadaşlar beş yüz adaya ihtiyacınız var en az. Toplulukta oy verebilmeniz için daha kısmında. beş yüz adetten fazlaysa buradaki o açık önerileri görebilirsiniz ve ona göre de oylama işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde staking işlemini yapıyoruz. Unstake yapmak istediğinizde de gene şuradan aynı şekilde geliyorsunuz. Şuradaki şeyi görüyorsunuz. İşleminizi tekrar kaldırabiliyorsunuz. Unstake işlemi yapabiliyorsunuz. Tabii daha benimki henüz görünmüyor. Daha yeni koydum. Bir süre sonra görünecek arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim. Henüz daha benimki işleniyor. Şurada gördüğünüz gibi. Bu bittikten sonra arkadaşlar, bu onaylandıktan sonra tamamlanmış olacak staking işlemim. Şu an hala işleniyor. Aşağı yukarı bildiğim kadarıyla otuz blok onaylaması var. Diyelim ki bir D E X'e ihtiyacınız var arkadaşlar Cardano tarafında. Sundaeswap var. Linke açıklamasını bırakırım video açıklamasına. Girdiniz, Connect Wallet dediniz. Experimental Wallets'tan Yoroi'yi görebilirsiniz. Şuradan şunu işaretleyeceğiz tabii ki. Evet, şu an bağlanıyor arkadaşlar. Şuradan cüzdan ismini seçin. Ee, bir saniye. Evet, neden olduğunu bilmediğim bir şekilde cüzdanım bağlanmıyor arkadaşlar. Hata veriyor. Kontrol ettim ama çözemedim açıkçası. Evet, yani göstermek istedim ama biliyorsunuz Cardano henüz hala zaten beta sürecinde bu şeylerle alakalı, D E X kısmıyla alakalı. Burası da bir beta sürecindeki bir D E X Cardano ağında. Böyle dönem dönem hatalar olabiliyor takdir edeceğiniz üzere. Yani bağlayamadım. O yüzden gösteremiyorum ama linki açıklamasını bırakacağım. Siz de deneyebilirsiniz. Burası Cardano ağı üzerinde çalışan bir D E X arkadaşlar. Sundaeswap isminde. Bu şekilde Cardano ağında bu işlemleri bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben tekrar göstereyim. Hala submitted. Henüz onaylanmadı buradaki işlem. Fakat staking işlemi bu şekilde yapılıyor. Unstake'i de aynı şekilde yapıyorsunuz. Biz bu işlemleri yapmak için Yoroi Wallet kullandık. Ben hani arayüzü ve kullanımı çok karmaşık olmadığı için bunu kullanıyorum. Bu şekilde siz de Cardano ağında staking işlemi yapabilir, ağda delegatör olabilirsiniz arkadaşlar. beş yüzün üzerinde staking yaparsanız da oylamaya katılabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Bu arada Ans cüzdandan göndermek istediğinizde de buradan yapıyorsunuz. Onu da unutmayın söylemeyi. Alıcı adresini yazıyorsunuz, miktarı yazıyorsunuz. Ya da şuradan işte bu seçeneği seçerek tamamını yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da onaylayıp fee ödeyip yapıyorsunuz. Eğer borsa sizden bir memo isterse, bakalım hatta ona. Şuradan Binance'e gidip Binance üzerinden bir bakalım. A D A diyelim. Network A D A.
Yok, bir şey istemiyor, memo istemiyor. Direkt yapabilirsiniz. Ama sizin göndereceğiniz borsa, diyelim ki borsaya göndereceksiniz. Bir memo istiyorsa şuraya tıklayarak memonuzu yazabilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. E, borsaya depozit yaparken eğer talep ediyorsa, tekrar söylüyorum. Evet, onaylandı. Güya oldu bu video bitmeden gösterebilmiş olmam bunda. Gördüğünüz gibi bakın bu dönemi zaten saymayın. İki approach geçecek, iki dönem geçecek. Ben yirmi bir Nisan'dan sonra ödüllerimi almaya başlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stake ettiğim miktar burada göründü. E, iki küsür ada bu staking işlemi için komisyona gitmişti. Kalan tutar da burada yazıyor arkadaşlar. İki approach sonra bu mevcut olan hariç üç yüz otuz üçüncü dönem itibariyle ben ödül almaya başlayacağım. Bu staking işleminden doğan, e, haklarımı. E, onları da buradan göründükten sonra çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umuyorum faydalı bir içerik olur. Bir şeyler katabilmiş oluruz size. Tekrar çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için lütfen bize bu konuda destek olun. Sosyal medya hesaplarımızdan, gerekli mecralardan. Bunun dışında bir sorun veya soruyla karşılaşırsanız Telegram grubumuza katılıp chat kısmından bunu bize iletebilirsiniz. Yetkili arkadaşlarım size destek olacaklardır. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz tekrar tekrar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.